Başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Dağlar, taşlar, güzel kuşlar, ya bu insanlar, insanlar. Güneş ufuktan bir gün doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin.